Peygambere neden salavat getiriliyor? Çünkü şeytan Kur'an'daki emirleri çok iyi biliyor. Rabbimiz Kur'an'ın her yerinde diyor ki Rabbinizi zikredin. Ne yapacak şeytan? Peygamber geldi, ortamı toparladı Rabbimiz elçisiyle. O öldükten sonra put olarak peygamberi koydu şimdi. İsmini koydu putların yerine. Anlasanıza işte Allah'ı anacağımız yerde şu an adam uçakta gidiyor. Uçak sallanmaya başlıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem. Yahu peygamber seni işitmez. İşitse sana cevap bile veremez. Zerre gücü yoktur. Allah'ın dışında hiç kimsenin gücü yoktur. Maşallah la kuvvete illa billah. Demediği için bağı bahçesi yerle bir olan insanı anlatır Kur'an. Tüm güç Allah'a aittir. Her şey Allah'a aittir. Muhammed Peygamber'in kendisine bile yararı yoktu. Kendisine zararı da yoktu. Zarar verme gücüne sahip değildi. Yarar sağlama gücüne sahip değildi. Allah'tan başka hiç kimsenin gücü yoktur arkadaşlar. Yani Muhammed Peygamber'e insanların salavat getirmesinin tek bir e, çıkış noktası var. Şeytan Kur'an'daki bir ayeti saptırdı, saçma bir mana verdirdi ve insanlar da bunu takip ediyor. Bu kadar. Kur'an'ı takip etmiyorlar arkadaşlar. Bu bir hakikat. Bunu görmüyor muyuz? Yani bunu hepimiz görüyoruz. Kur'an'ı takip eden kaç kişi var? Soruyorum. Hayatınızda kaç tane eve gittiniz misafirliğe ya da bir toplantı yaptınız, oturdunuz, açtınız, iki tane ayet okuyup evet Rabbimiz acaba burada bize ne demek istiyor? Hiç böyle bir ortamda oldunuz mu? Ben çok merak ediyorum. Ben hiç olmadım çünkü önceden yani. Merak ettim, buradaki iki yüz elli kişinin içinde var mı böyle bir şey, biri? Yani bir eve gittiniz, o evde Kur'an açıldı. Örneğin Bakara suresinin seksen sekiz seksen dokuzuncu ayetleri okundu. Atıyorum şu an. Ve evet Rabbimiz sizce burada ne demek istiyor? Bunu bir tartışalım, bir konuşalım, istişare edelim, tefekkür edelim. Oldu mu hiç böyle bir şey? Arkadaşlar biz de Kur'an okuyoruz. Ondan bahsetmiyorum. Yani bizim toplumumuzda zaten Kur'an okunmuyor güzel kardeşim. Ama şeytan anlamadan okumayı sevap e, olarak insanlara tanıttı. İnsanlar da buna koşarak atladılar. Niye? Çünkü okumak ücretsiz. Okumak güzel bir şey. Ne güzel seslendiriyorsun. Acıklı acıklı da biri okuyorsa şöyle dertli dertli. Arada da ağlıyor. Psikolojisi de rahatlıyor. <laughs> Yani e, terapi gibi Kur'an'a bir e, psikolog muamelesi yaptılar. Sonra işte terapi bitince o ağlamak, ağladığından dolayı böyle bir psikolojik olarak biraz rahatladı ya. Onu da şey zannediyor. Hani ne derler ona? Cezbe mi? Artık ne diyorlar ona böyle? Mutluluk hani şey yapıyor. E sonrasında bu artık adet haline geldi. İnsanlar e, böyle devam ettiler. Bu kadar. Yani hiçbir ortamda, hayırlı akşamlar. Hiçbir ortamda ben hayatım boyunca görmedim ya. Ben şu an otuz altı yaşındayım.
Bir kere bir ortamda ben Allah'ın ayetinin konuşulduğunu, tartışıldığını, üzerinde insanların fikirlerini beyan ettiğini görmedim. Böyle bir şey yok. Yani bu şeylerde bile yok. Tarikatlarda bile yok yani. Tarikatlar da bunu yapmıyor. Orada da yine bir başta biri oturuyor. O anlatıyor. Alttakiler meğliyoruz yani. Bu.